Sana iltimas ediyorlar.
Ediyorlar, evet.
Oturmalı rol seçmişler değil mi?
Evet, evet, evet. Oturayım şöyle bari. Ay.
Aman oturma. Onun minderlerini yeni ütüledim daha.
E ben ne yapayım? Şuraya oturayım bari.
Otur. Tamam.
Ay.
Ay Tahsin'cim, Tahsin'cim bak o koltuğa oturma şekerim.
Ne, ne oldu? Niye?
E ben daha yeni kabarttım onun pufunu.
Allah Allah.
Otur, can çekecek şimdi.
E oturmak istiyorum. Nereye oturayım?
Ay iskemlene otur ama rica ediyorum hiçbir şeye dokunma.
Ya ben en iyisi gidip yatayım. Yaşa başa konuma uygun bir rol tabii.
Konuma uygun memnunsun hayatından.
Tabii tabii. Çok çok çok.
Gazanfer abi oraya oturuyor zaten. Ee, o oturup işte gazetesini okurken kamera oradan geçerken çekiyor ve devam ediyor. Bir de inanılmaz tabii ve hoca çok doğal oynadığı için
Diyor. Evet, biraz sizin o şeyden, çekimlerden söz edelim.
Estağfurullah.
Sen sırları ver biraz Gazanfer'e ait bize.
ya sette şöyle oluyor. Ben ne, sete gittiğim zaman pek aynı güne çakışıyorsa zaten Gazanfer abiyi gittiğimde hemen o koltukta buluyorum. Yeri orası. Herkes kahvesini oraya getirir.
Evet. Bir alışkanlık haline aldı zaten. Sete girdiğim zaman çağırsalar da çağırmasalar da doğru gidiyorum. Yerim belli. Oraya oturuyorum.
Sen şey gibi ya, şeyh gibi, ağa gibi böyle hani.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Memnunum durumdan yani. Çok memnunum.
Yani Gazanfer Hoca oturuyor yani oraya.
Beni yormuyorlar sağ olsunlar.
Sonrasında gelip kamera onu çekiyor bir ara.
Evet, evet.
O, o tabii.
Yani sen arada bir şey ağzından kaçırdın, aynı güne rastlarsa sevgili seyircilerimizin çoğu biliyorlar. Öyle dizilerde öyle sahneler var ki birbiriyle oynayan oyuncular birbirini görmeden çekildiği günler oluyor.
Hiç görmediğimiz zamanlar çok.
Evet oluyor.
Evet, biraz o açıklamayı sizden duysunlar.
Tabii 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 tabii. Tabii zaman.
Ben hani özleyince, set günüm olmayınca ev sahneleri ayrı gün çekiliyor. Çok özleyince bazen arada geliyorum öyle.
Evet, evet.
İşim yokken gelip şöyle bir geziniyorum.
Uzaktan bir öpüşüyoruz, el
Evet, öyle.
Yani saatler, günler sürüyor.
sallıyoruz.
Ondan sonra biz onu orada bilmem kaç dakikada seyrediyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi Gazanfer, senin, ben şurada şöyle bir baktım. Yahu ben seni, yani bana deseler Gazanfer Özcan, tiyatro sanatçısı, şimdi de sitcom, şu bu. Aslında televizyonda ilk sitcomlardan biri Kuruntu Ailesi'ydi.
Evet, evet, evet.
Ama onun ötesinde de bir baktım şuraya, bin dokuz yüz elli iki İngiliz Kemal Lawrence'e karşı, Çeto Salak Milyonu, Fındıkçı Gelin, Şimal Yıldızı, Halil Yemeni, Sevdalı Gelin.
Tabii tabii. Evet, evet.
Ne kadar çok filmin, yani sen sinema yıldızıyım diye de gezebilirsin.
Ama hiçbir şey olmamışım demek ki sinemayla bağlaşamamışız yani.
Hadi sinemaya hakikaten nasıl başladın, nasıl?
Evet, evet. Vallahi işte ben hep her yerde açık açık da söylüyorum. Ben e, sinemayı çok fazla sevemedim.
Ha.
Ve karşılığında öyle aldım.
Oynadın ama.
Oynadım, oynadım. Hep ekonomik nedenlerle oynadım. Parasız kaldıkça teklif güzelse uydum ona.
Belki de belki de sana yok ya şey sinema değil biz e, hatıra olsun diye çekiyoruz dediler. Sen öyle tiyatro diye oynadın.
Hemen hemen öyle yani. <laughs> Evet, tiyatro havasını soluduğumu hissettiğim an benim için iyi oldu filmde oynamak. Onun dışında çok cazip gelmedi yani. O da niye? Biraz fazla kuralcı olmamdan galiba.
Sen çok kuralcısın.
Öyle tiyatronun o katı kurallarını diyeceğim.
Sinemada bulamadım. Hala da bulamıyorum.
Televizyonda
Televizyon uygun. Uygun tiyatro.
biraz daha teatral.
Tabii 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 tabii, tabii.
Ha.
Çok daha öyle. O yüzden onu çok yadırgamadım.
Size öğütte bulunuyor mu?
Ben sıklıkla zaten Gazanfer abinin dibinde oturuyorum. Bazen çok sıkıyorum onu. E, olabildiği kadar, çünkü ben bilgi hırsızıyım bu konuda.
Estağfurullah.
Çok güzel.
Yani e, olabildiği kadar anılarını ve bilgilerini almaya çalışıyorum. Gazanfer abinin yanındayım da hep zaten sıklıkla.
Ben genellikle öyle e, sette e, işimin haricinde gevezelik yapmayan bir adamım. Ne bileyim öyle alışılmış tiyatroda.
Tabii canım, konuşulur, sohbet edilir, birbirine özel
Evet, evet. İşte ama öyle fazla şuradan buradan geçmişten bilmem anılardan filan söz etmeyiz. Ama ne alırlarsa, daha doğrusu özellikle bir şey vermeye çaba harcamam. Onlar benden beğendikleri, arzuladıkları şeyler varsa kendiliğinden çekip alsınlar.
çekip... Örneğin kuralcı şimdi Gazanfer ki biz de aynı ekolün mensuplarıyız.
İşte öyle. Evet.
Yani
Ya ben Gazanfer abiyi sette gözlemliyorum. Biz genç oyuncular, yani birçok dizide oynadım, gördüm. Bir defa bu işte şey disiplin çok. Kendinize ve e, çalışanlara, ekibe saygı duymanız önemli. Ben kimseyi zor duruma düşürdüğünü ki aslında yaşı itibariyle ve konumu e, bir takım şeyleri daha geç yapabilir, daha ağır hareket edebilir. Hiçbir zaman kostümüne ya da makyaja ya da sete, ben sette bana, ya bütün oyuncu arkadaşlarımıza yüksek sesle bağırılır. Mutlaka bir yerde kahve bir şey içiyoruzdur. Gazanfer abi asla hani e, ekibi de zor duruma, hala o disiplini devam ettiriyor.
işte ama o disiplin ve kuralcılık. Şimdi bakın çok açık söyleyeyim. Bir takım olaylarda bir takım uyarılara ihtiyaç var. Askerlik bunu temelinden halletmiş. Üst asta şunu şöyle yapacaksın dedi mi baş üstüne der ve bunun içindir ki askerliğin sonucu da o kurallara uygun gelir.
Evet.
Ama teatral hayatta yahut sanatsal hayatta bu böyle olmuyor. O zaman söylemen lazım. O senin devrinde, içinden öyle bu huysuz ihtiyar da bize bunu söyledi. Onun devrinde öyleydi. Şimdi öyle değil.
Hiç onu delirtmemek için fazla konuşma.
Hiç.
Ha işte.
Hiç.
Ya ben hani e, sanatta elli yıl e, sonuçta bu elli yıla rağmen mütevazılığı hocanın ben hayran kalıyorum. Normalde bir diziyle popüler olan insanlar son derece e, şey gezebiliyorlar. Hani e, bir şey oldum gibi.
O bazı yarattığı tipler de huysuz ihtiyardır. Bağırır, oyun içinde oynar, kötü babadır, kıskanır, şunu yapar.
Evet.
Ve bir de bir olaydaydı, gitmiştim. Resmen gidip eve hasta yatması lazım. Hani gripal bir olay. Çıktı. Eşimin çok güzel bir lafı vardır. Gazanfer'den çıktığım zaman ben oynamışım gibi yoruluyorum diyor. Nefes nefese bir oyun vardı. Gidersin gelirsin bir yaz günü, şimdi unuttum.
Ama bu işimizin gereği yani.
Evet. Nefes nefese biz çıktık.
Tabii tabii.
Böyle konuşuyoruz birbirimizle. Onu hiç unutmam yani.
Evet, evet, evet.
Şimdi sende de güzel bir şey var, beğendiğim. Belli ki o tipi almışsın. Ve o tipin gereğini oynuyorsun. Onun için seni belki pek çok seyirci adını da kutlamak istiyorum.
Ben de kendi adıma bir defa daha kutlarım.
Avrupa Yakası da başta sevgili kızımız, gelinimiz Gülsü olmak üzere Isıttı bizi. Hepiniz. Ben tek isim saymıyorum, unuttuğum ismi gücendirmeyelim diye.
Yani ilk anda duygularım şöyleydi. Yabancı bir ortam, hep genç. Onlarla konuşma ihtiyacı hissettim yani. Dedim ki arkadaşlar, eğer başarılı olmak niyetindeysek önce şunu hatırlatayım. Birbirimizi çok sevmek ve saymak zorundayız. Anca böyle başarıyı yakalayacağımıza inanıyorum. Onlar da çok iyi karşıladılar. Ben hatta acaba ukalalık mı ettim gibi bir düşünceye kapıldım. Olmadığında iki üç bölüm sonra anladım.
Çünkü, çünkü Şesu <laughs> Bülent giriyor devreye.
Yok. Gazanfer abi gerçekten hani o konuşmadan sonra dizinin lokomotifi, birleştireni, o sevgi çemberinin oluşmasını sağlayan merkezdeki insandı Hümeyra ablayla beraber deneyimleriyle bize yön verdiler. Ben e, dizi senaryo elime aldığım zaman farklı bir iş yapacağımızı anladım. Çok heyecanlandım ve e, aldığımda on beş gün vaktim vardı. Rolü çalışmaya başladım ama ya çok heyecanlıyım. E, yeni bir şey yapmam gerekiyor ve kafamda yeni bir oyunculuk, daha tabii daha doğal, e, böyle düşünceler vardı ama o kadar e, korkarak geldim ki okuma provasına. Bir de beceremem okumalarda, e, herkes beni dinliyor, gerginlik.
Eyvah.
E, bir de oyun hali yok. Oturuyorsunuz sandalyede, orada hani vücut hareketi de yapamıyorsunuz.
Zordur.
Şimdi daha yeni role ses bulmuşum. Ne yapacağımı düşünürken ama çok kötü durumdayım. Daha başladım. E, böyle bir şekilde Gazanfer abi beni izlemeye başladı ama ben o anda sanki seyirciye oynuyormuşum gibi. Gazanfer abi bir anda seyirci oldu gözümün önünde. Ve bütün replikleri akıttıktan sonra, bittikten sonra Gazanfer abi biter bitmez şey dedi. Dersine çalışanlar belli oluyor dedi.
Ha, doğru söylemiş.
Ve o zaman ben böyle e, ağlamamak için kendimi zor tuttum.
Tebrikler güzel.
Doğru.
E, ve bir usta bir çırağı çalışan bir öğrenciyi görüyor. Evet, yani fark edebiliyor, ayrıştırabiliyor. O beni çok kamçıladı. Gittiğim yolun doğru olduğunu, rolde yakaladığım şeyleri hocanın dinlerken kulağını tırmalamadığını, yani e, usta çırak ilişkisinin ne kadar önemli olduğunu orada gördüm.
Çok önemli. Çok çok.
Çünkü benim ölçülerime göre yaptığı her şey doğruydu orada.